Büyük harflerle söylüyorum, altını çiziyorum. Türkiye Barolar Birliği ve Türkiye'deki tüm barolarımız seksen barodur. Çoklu baroya amasız, fakatsız, istisnasız karşıdır. Net. Dolayısıyla çoklu baronun gelmesini samimi olarak istemeyen kim varsa buradaki bloğu, buradaki tartışmasız aynı fikir etrafında kucaklaşmayı parçalamaya ve işi Metin Feyzioğlu üstünden ya da e, Ali Veli üstünden şahsileştirmeye kalkmamalıdır. Metin gider, e, başkası gelir. Ali gider, Veli gelir. Bizim derdimiz çoklu baroya karşı mıyız arkadaş? Sen karşısın, sen karşısın, sen karşısın, sen karşısın. O zaman bunun içine başka bir şey katmayın.
Sanki baro başkanlarını orada yalnız bıraktı.
Hiç bırakır mıyım? Hiç bırakır mıyım? Ben orada Instagram'dan fotoğraf versem kaç like alacağımı bilmiyor muyum? Ama onun yerine e, bunu çözmeye çalışıyorum ve çözdüm gittim. E, silahsız, e, saldırısız, şiddetsiz yürüyüş yapmak haktır. E, bir meşru, demokratik görüş açıklama, düşünceyi açıklama yöntemidir. Yürüyüş yapmayarak böyle önemli bir konuda ben müzakere edeceğim demek de bir haktır. Düz cümleler halinde anlatmaya çalışıyorum. İnfial var diyebilirim. Ama infiali e, hedefini siz yürümeyene yönelttiğiniz zaman, e, yürümeyen de onlara yönelttiği e, zaman ne oluyor? Dışarıdan bakan diyor ki ya bunları bölmeye kanuna manuna gerek yok. Zaten bunlar kendi kendilerine parçalanmışlar. Biz bunu bir de kanunla bölelim diyebilirler. Eğer bir mücadele yürütüyorsanız öbür mücadeleleri, yani baro seçimi mücadelelerini erteleyeceksiniz. Sayın Durakoğlu'na süreçlere daha girmeden önce söylediğim bir cümle var. Arkasında duruyorum. Balyozu alıyorsunuz elinize, kaldırıyorsunuz, benim kafama indireceksiniz. Fakat balyoz o kadar büyük bir çekiç ki onu kaldırdığınızda barolar binası bina e, kolonuna, sütununa da vuruyor. Siz bana o balyozu indirmeden barolar binasını çatırdatıyorsunuz. Gelin sizinle bir kozumuz varsa, aday olduğunuzda ben de aday olursam, siz de aday olursanız, gelin biz bunları genel kurulda çözeriz ama baro binasını, birlik binasını çatırdatmayalım demiş idim.